Beton pompasının Oğuz abisinden herkese selam sevgili dostlar. Beton pompa revizyonlarına tüm hızıyla devam ediyoruz. Tarih sıfır dört sıfır üç iki bin yirmi üç yılındayız. Ve burada bir Sermak beton pompası var. Bunun kazan grubu revizyonunu yapıyoruz şu anda. Burada Weisinger bir beton pompası var. Bunda komple revizyon yapıyoruz. Kazan grubu revizyonunu yaptık. Ve hidrolik ana silindirlerinin montajını yapacağız. Bomlardaki çelik boru tesisatları, hidrolik ana pompa, ara şanzıman, yıpranmış hidrolik hortumlar değişti. Muhtelif beton boruları değişti. Çamurluklar vesaire. A'dan Z'ye bakım olup kumlama boyaması yapılacak. Yine burada Putzmeister kırk yedi metre beş bomlu beton pompası. Kazanını değiştirdik ve kazanda değişmesi gereken parçalarını değiştirdik. Beton sevk silindirleri, beton basma takozu değişti. Kendi üretimimiz olan yüksek basınçlı yıkama su pompası da montaj için bekliyor. İşlemler tüm hızıyla devam ediyor. Ve burada Klein dört R otuz yedi metre beton pompası. Bunu da komple parçaladık. Revizyonunu yapıyoruz. Şasedeki güçlendirmeleri yapıyoruz. Çatlakları onardık. Ve güçlendirme takviye saclarıyla sağlamlaştırdık. Platform sacları değişecek yine. Komple A'dan Z'ye revizyonu yapılacak. Ardından yine kumlama boyama işlemi yapılacak. Bunun pompalama seti de hemen burada hazırda bekliyor. Kazanını değiştirdik. Beton sevk sinirleri, hidrolik ana sinirlerinin revizyonu yapıldı. Bunlar da Weisinger beton pompasının hidrolik ana sinirleri. Yine burada Putzmeister otuz altı metre Z-bom beton pompası. Bomlarını indirdik ve dağıtacağız. Hidrolik pistonlarında yağ kaçaklar var. Pimlerde boşluklar oluşmuş. Onları yapıyoruz. Kazan grubu revizyonu da yaptık. Kazan kapağı, kazan çevre bandı, otomatik yağlama tesisatı değişiyor. Yine bunun su tankını da değiştireceğiz. Elektrik tesisatı komple değişiyor. Beton basma takozları değişti. Hidrolik ana silindirlerin revizyonu yapıldı. Beton basma valfinin tamir takımı değişti. Yine muhtelif hidrolik hortumlar değişecek. İncelmiş olan beton borular değişiyor. Ve kulede yine burçlar aşınmış. Kule kaideyi çizmiş. Ona kaynak doldurup borbek yapıyoruz. Kule kaide burçlarını da değiştirdik. Dönüş pistonlarının tamir takımlarını değiştirdik. Bom blok valf tamir takımı değişti. Ara şanzıman ve hidrolik ana pompanın revizyonu yapıldı. Yine bu makinede işlemleri bittikten sonra kumlama boyama yapılarak pırıl pırıl olacak ve müşterimize teslim edeceğiz. İşine kaldığı yerden devam edecek. İşlemler şu anda devam ediyor.
Yine burada bir Junjin otuz sekiz metre beton pompamız var müşterimizin. Bunun da bakımları yapılacak ve şimdilik sırada bekliyor. Burada da Cifa otuz sekiz metre K L beton pompası. Birinci bom kule bağlantı kulak pimi aşındığından dolayı gövdeyi aşındırmış ve gövdenin borvek işlemi yapılıyor. Kaynak dolduruldu ve şu an borvek işlemi yapılıyor. Birinci bom kule bağlantı boru pimi görmüş olduğunuz gibi yaklaşık beş milim oymuş burayı. Bunun da hemen yenisini, imalatını yaptık. Yine burada Pussmeister marka beton pompasına su tankı imalatı yapılıyor. Bu da Yasin ustamız. Burası da hidrolik, hidrolikhane bölümümüz. Burada hidrolik pompalar, bom valfi, redüktörler, şanzımanların revizyon işlemleri yapılıyor. Her marka ve model beton pompası yedek parçaları mevcut. Beton pompası yedek parçasına ihtiyacınız, ihtiyacınız olduğunda bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bunlar da yine hidrolik pompaların kablinleri. Ve burası da imalathanemiz. Beton pompalarının yaklaşık olarak yüzde yetmiş orandaki yedek parçalarını kendimiz üretiyoruz. Ve bu şekilde dışarıya bağımlı olmaktan kurtulmuş oluyoruz. Ve daha uygun fiyatlara yedek parça temini yapabiliyoruz.
Beton pompası ile ilgili bütün ihtiyaçlarınızla alakalı olarak bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videonun hemen altına iletişim numaramı bırakıyorum arkadaşlar. Oradan irtibata geçebiliriz. Herkese kazasız belasız hayırlı işler diliyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Pompası Oğuz abisine selam sevgili dostlar.
Sağlıcakla kalın.
Beton pompası Oğuz abisine selam sevgili dostlar.
<laughs> Samet bir daha söyle bakayım. Şu an
Tamam la, bokunu çıkartma la.